Evet arkadaşlar, paşamızı küpünü boşaltıyoruz.
Dıkşın. Dıkşın. Oha. Bir tane yumurta gördük. Arkadaşlar bir tane sarı yumurtamız olmuş.
Daha bir sürü var arkadaşlar.
Ya ben tutacağım. Bak ne ya.
Dur böyle tut, benim bu tarafa tut. Evet arkadaşlar.
Beni de tanıtla.
Tamam sus. Evet arkadaşlar. Bir sürü yavrumuz var daha.
Daha yumurtalarımız çıkmadı ama orada içindeki kalanlar. Sarı mı onlar?
Evet arkadaşlar. Paşamız da burada. Böyle. Tut tut şöyle tut babacığım. Tut kızım. Bu tarafa tut, bu tarafa.
Aa, içindeki yavru mu?
Evet.
Yavru şeyler. Daha yeni yavruları.
Evet daha var arkadaşlar içinde.
Baba onlar canlı mı?
Canlı babacığım.
Baba peki onlar daha hayvan mı?
Dur şimdi. Evet arkadaşlar daha var bak bir sürü var.
Dur bana da göster.
Dur şimdi.
Dur dıkşıyorum, göremiyorum. Ne göremiyoruz? No. Evet arkadaşlar, babam şu an tanıtıyor daha. Baba şunlar canlı mı ya yumurtalar?
Dur babacığım dur.
Aa, hareket etti.
Canlı onlar zaten.
Anne, hayvan mı onlar?
Evet arkadaşlar.
Hey bir dakika. Daha yarış başlamadı ki. Bence çoktan başladı.
Ya ben tutacağım.
Dur babam dur.
Aa. Hadi tanıtmaya devam et.
Evet arkadaşlar. Dur şimdi. Var mı küpümüz içinde de bakalım.
Hadi. Dur göremiyoruz. Hadi tanıtmaya devam et babacığım bakalım. Evet arkadaşlar. Vatoz. Sen Allah'ına iyiliğini.
Dur şimdi.
Aa! Oğlum baba.
Burayı çek babacığım.
Tamam çekiyorum. Evet, ben tanıtabilir miyim biraz?
Dur şimdi babacığım.
Baba hiç ben tanıtmadım ama ya.
Yaz sonunda Türkiye'den Afrika'ya dönerken deneyebiliriz. Ama şimdi olmaz. Tak tak. Nefes al. Nefes ver.
Dur 2 dakika, videoyu donduracağım.
Hayır.
Evet, devam edebiliriz. Çok
Evet arkadaşlar. Küpümüzü boşalttık. Kızımla beraber küpümüzü boşalttık. Paşamız maşallah yine doldurmuş küpümüzü.
Baba, bunun kuyruğu hareket ediyor.
Evet, kızımın da heyecanla heyecanla Vatoz yavrusunu görüyor ilk defa.
Baba! Baba! Bir şey demek istiyorum.
Evet arkadaşlar. Paşamıza bir maşallah.
Baba, bir şey diyeceğim.
Bereketli olsun herkese. Emeği geçen emek verip de emeklerini boşa almayan tüm arkadaşlara daha çok versin diyorum.
Baba, bir şey diyeceğim. Bunun kuyruğu hareket ediyor cidden.